Evet sevgili STAPLER TVİ ailesi. GTA San Andreas'tan son burada kalmıştık. Hemen görevlere gidiyoruz. Bu kim? Alo. Alo.
Yeah.
Hey, CJ, it's Sweet.
Hey, what's up?
You don't respect your body, ain't nobody gonna respect you.
Ne var? Tamam, kapat.
Pack on some muscle.
Buraya açıldı. Jimnastik yeri açılmış. Kas yapacağız. Kas. Kas açılmış. Hemen bir BS'ye gidelim bakalım ne var. Big Smoke'tu değil mi? O Glock. Hangi bölümde? Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik buraya.
Hey, there that fool go.
Kim çıkacak oğlum?
Man.
Ha, o Glock hatırladım. Radyoyu kapat. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik evine. Evi de tam kerhanenin yanında amına koyduğumun.
Ain't this Vagos hood?
Arkadaşlar olmuyor ya, olmuyor. Sinir oldum. Olmuyor bu orospu çocuğu gelmiyor. Ananı sikeyim senin. Adamı sinir ettin, sikerim ananı ya.
Ooh, chase me, chase me.
Ananı sikeyim senin biraz. Sikerim ananızı ya. Tam 17 kere. 17 kere ya. 17 deneme ya. Bu orospu çocuğu düşüyor motordan, ölüyor ya. Bak amının ananın amını gör öyle. Gel bin.
Come on, honey, I'm losing my patience.
Sikim senin o ananı, hasta ettin beni. Hasta hasta. Bak hareket yap amına koydum. Orospu çocuğu, orospu çocuğu. Sikerim senin önüne çık.
Fast ass, not the slow ass.
Hayret düşmedi. Hayret düşmedi. Orospu çocuğunu kaybettik ki. Oğlum bu ne oluyor buna ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Sür Allah'ın belası, sür sür motor sür. Ya bilgisayarım donmaya başladı ya. Bak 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 bak, ebemizi gördük, ebemizi gördük, bin. Donmaya başladı ya. Donmaya başladı bilgisayar. Bin. Aa, ben bu oyunu sinir oldum ya. Sinir oldum cidden, aşırı sinir oldum bu oyuna.
Arkadaşlar donmalar var. Evet biliyorum. Donmalar var. Bu orospu çocuğu bölümü yapamadım o yüzden.
Yoo-hoo, over here.
Of of. Artık çözdüm amına koyayım, gel. Gel. Şekilli şukulu gel. Senin ananı sikeceğim, gel. Bak bak nasıl geliyor.
Hey, man, this is fun.
<gasps> Ananı sikeyim. Bin bin bin. Orospu çocuğu. Bin bin. Ananı avradını sikeyim, bin. Bin. Donma be, donma be. Sen de donma be. Ya donma be. Ananı sikeyim, donma.
You know I love the thrill of the chase. Hey, baby, move those sweet.
Adam uçuyor amına koyayım. Bu oyunun algoritmasını sikeyim. 2004'te çıkmış.
Gotta show a little bit more enthusiasm, darling.
Sen onu sikeceğim ki. Bu sefer cidden sikeceğim. Hastayım arkadaşlar, sesim de kötü. Sinirlendim ben, küfürlerim için özür dilerim. Bol küfürlü oldu. Hakkınızı helal edin.
He's broken my heart. Get him, boy.
Fotoğrafa.
Get out of my way or I'll make you
Gülün. Tamam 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 tamam, uzatma. Arkadaşlar dona dona geldik.
Thanks for the ride, CJ.
FPS bilgisayar çok ısındı çünkü.
Don't be a stranger, fool.
Tamam amına koyayım, tamam.
Sure, I see you around.
Tamam orospu çocuğu tamam.
Like a quarter pound.
Amına koyduğumun çocuğu tamam. Evet arkadaşlar. Sonraki bölüme geçiyoruz. Evet arkadaşlar geldik. İnelim, arabayı da boyatmışız. Yeni fabrikadan çıkmış. Koşucu köpekler diyor. Geçiyorum arkadaşlar sahneleri. Ya hangi bölüm bu arkadaşlar bilmiyorum. Uzun bölüm değildir inşallah. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diğer bölüme gidiyorum. Evet arkadaşlar, diğer bölüme geldim. Bebeğim dedi oğlum bize. Oğlum bize yürüyorlar.
I could drive.
Tamam geçiyoruz hızlıca. Aa, telif yemeden gidiyorum arkadaşlar yere.
Where we go?
Geldim arkadaşlar. Bu ne? Ne yapacağız?
Yeah, Ballas turf. You dogs ready?
Yeah, for sure. I'm ready.
Carl, just concentrate on the driving, and we'll take care of the shooting.
Oo, ballasları öldüreceğiz.
Speed up a little, we sit.
We iced them, CJ. Let's hunt down some more.
That was way too easy. Let's go blast on some more baller fools.
Dur. Uzun YMV.
Let's roll.
Yapacağım.
Oh, you hit that fool, babe. What you waiting for, CJ? Find us some more ballers so we can cap 'em.
Hadi. Sıra diğerlerinde. Bak bunları da tekte alacağım.
No more pedestrians, okay?
Smash on it, Carl, smash!
Oo, ikinci seviye geldi. Polis yok. Şimdilik yok yani. Ay şu ağzımı sikeyim, polis geldi. Kurtulmanın. Oo. Rıza Baba telif yemesem bir arka sokaklar müzik koyacağım da. Telif yerim diye koyamıyorum arkadaşlarım.
You hoping I don't see you again?
Oo, nasıl sürüyorum var ya, şekilli şukullu.
CJ, you asshole.
Hadi.
Chumps before I get upset.
Hadi. Geldik.
Check myself. I did.
You're down with the Grove and the Ballas North.
Ay.
So watch yourself from now on, CJ.
Nefes nefese kaldım ya.
Yeah, for sure. You know that.
Tamam hadi hadi. Çok konuşma.
I'll see y'all later.
Hadi in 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 in.
Here, take this. Go get yourself some beers.
Ne yapacağım? Ha tamam. Rider mı? Bir VS yapalım. VS'ye gidelim arkadaşlar.
Be prejudiced again in my presence, Carl.
Arabamız çok kayıyor da hangi bölüm burası ya?
Everybody is my cousin.
Geldim arkadaşlar, dur hatırlamıyorum. Bir adam kovaçıyordu mu vuruyorduk? Evet o bölüm. Evet. CJ'nin amına koyayım ben. İyi izle şimdi. Götünden. Bu kadar oğlum. Bu çok basitti. Evet. Evet arkadaşlar geldik bölüme. Home Invasion dur. Ne bölüm bilmiyorum. Hoca.
Oo, en boktan bölüm arkadaşlar, hayırlı olsun. En zor bölüm.
Is this old motherfucker? And the hell is he?
Relax, man.
Bu oyunu yaparız.
He ain't there yet.
Bölüm sonu veririz.
Yeah, right.
Evet arkadaşlar, geldik. Müsaade geçeceğim öyle. Hani 100 görev ya. Hani 100 görev. Koltuğun sesi çıkıyor, kusura bakmayın. Böyle basa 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 basa. Orospu çocuğu ya. Böyle basa basa gideceğiz.
Keep it coming, CJ.
Bir sürü var ya. Orospu çocuğu. Ama bu oyun, bu görev çok güzeldi ya. Zor bir görev ama çok güzeldi bence. Yani o zamanı yaşıyordun. Hızlıca. Hayvan oğlu hayvan anırması zaten. Anırmazsa hayret olur. Şaşırırdık. Ya ben böyle yaparım. Üst kat var. Üst kat sıkıntı. Üst katta bayağı sıkıntı var.
What I tell y'all? He making a kick.
Bir de ben hastayım, kusura bakmayın. Ay. Sonbahar hastalığı diyelim. Bir türlü iyileşemedim. Arkadaşlar şimdi yeni oyunlarımız var. God of War var. Far Cry 6 var. Ve Resident Evil Village var. Village'den korkuyorum. Gündüz çekeceğim. Şu an akşam çekiyorum o videoyu da. Gündüz çekeceğim. Korkuyorum oğlum. Korku oyunu bu. Sıçarım altıma. İş yok. Hiç gece yatamam. Yani biz tek Allah'tan korkarız da. Yani korkuyorum. Ben hepsini almak zorunda mıyım kardeş? 3 tane yetmez mi sana?
You a natural housebreaker, homie.
Gidelim hadi gidelim.
Let's get up out of here.
Hiç zorlama. Ne gerek var zorlamaya? Gel.
Sound like the
Geldik arkadaşlar.
Man, this is childish.
İşte de vurduk ama olsun, sıkıntı yok.
You see, I told you. Simple.
Yeah, that was a real breeze.
Say, CJ, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
Tamamdır. Geceleri bu görevi yapabilirmişiz diyor. Buradan görev şey falan bir şeyler diyor da. Anlamadım tam olarak. Ha tamam. Silah şeyimizi böyle yaparız diyor. Evet. Geri getirip oraya bırakırsın diyor.
Okay, look, I'm tired. I'll see you later.
All right, Holmes. Just think about what I said.
Siktir git şimdi. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. GTA San Andreas Definitive Edition'da YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Twitch'ten de takip edebilirsiniz bizi.